Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Sosyal bilgiler dersinizden 2. dönemin 2. yazılı soru örnekleriyle sizlerle beraberim. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bülbül Öğretmen sayfamı takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz, yukarıdaki tablodaki tarım ürünleri ile yaygın olarak yetiştiği iklimler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Şimdi birincisinde buğday var. Buğday daha çok karasal iklim buradaki tabloda. O zaman C buraya. Fındık Karadeniz iklimi, yani 2B. Zeytin ise Akdeniz iklimi, yani 3A. Yani 1C, 2B, 3A olacak. Şıklara şöyle bir baktığımızda cevap C şıkkı oldu. İşaretliyorum. Şimdi sıra ikinci sorumuzda. Kaymakamlar hangi bakanlığa bağlı olarak çalışırlar? Milli Eğitim Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. Doğru cevap D şıkkı olacak. İçişleri Bakanlığı ve D şıkkını işaretledik. Kaymakamlar biliyorsunuz ilçelerdedir ve ilçenin en yüksek mülki amiridir ve ilçeyi kaymakam yönetir. İdari olarak tabii ki. Bir de ayrıyeten belediye başkanı var. Halkın seçtiği belediye ile ilgili işlerin yürütülmesi de belediye başkanının sorumluluğundadır. Diğer sorumuza bakalım. Üretim, dağıtım, tüketim. Kullandığımız temel ürünler yukarıdaki aşamalardan geçmektedir. Aşağıda verilenlerden hangisi ürünlerin tüketim aşamasında karşılaştığımız durumlara örnektir diyor. Tüketim aşaması. Acıkan bir insanın beslenmesi. Evet, bu tüketim. Diğerlerini görelim. Bu buğdayın tarlaya ekilmesi. Bu üretim oluyor. Doğal su kaynaklarının şişelere doldurulması. Yine üretim yapılıyor değil mi? Bisküvi ve salçanın kamyonla markete taşınması. Bu da dağıtım oluyor. Bizim aradığımız A şıkkı işaretledik. Dördüncü sorumuz. Benim adım Marmara Bölgesi. En önemli özelliğim ülkemizdeki nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölge olmamdır. Marmara Bölgesi'nin nüfus yoğunluğunun fazla olmasında 1. Verimli tarım arazilerinin olması, 2. Uygun iklim özelliklerine sahip olması, ticaret ve sanayi sektörlerinin gelişmiş olması. Yukarıdaki faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Üçü de etkilidir. Yani cevabımız D şıkkı olacak. 1, 2 ve 3. Gelelim 5. soruya.
Yurdumuzun yeryüzü şekilleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Kuzey ve güneyde dağlar kıyıya paralel olarak uzanır. Bu ifade doğru. En dağlık bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Doğru. Ege kıyılarında girinti ve çıkıntı fazladır. Evet, doğru. En geniş ve verimli ovalarımız Karadeniz bölgesindedir diyor. İşte bu ifade yanlış. Biz de bunu arıyorduk. Cevap D şıkkı. 6. Aşağıdakilerden hangisi bir çizimin harita olabilmesi için gerekli koşullardan biri değildir? Kuş bakışı görünüşe göre çizilmesi. Evet, haritalar kuş bakışı görünüşe göre çizilir. Bir düzlem üzerine aktarılması. Evet. Belli bir ölçek dahilinde küçültülmüş olması. Evet. Belli bir ölçüye göre yapılması gerekiyor. Kuş bakışı kaba taslak çiziminin olması. İşte bu harita değil. Biz buna ne diyorduk? Kroki diyorduk. Yani cevap D şıkkı. Bu uygun değil. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli bir internet kullanıcısının özellikleri olamaz? Paylaşılan her şeyin doğru olmayabileceğini bilir. Evet, bu bilinçli. Gerçekte suç sayılan bir şeyin internette de suç olduğu bilincindedir. Bu da tamam. Doğruluğundan emin olmadığı aldatıcı paylaşımlarda bulunmaz. Evet, bu da tamam. Sanal ortamda her şeyi paylaşmanın özgürlük olduğunu düşünür. İşte bu bilinçli bir internet kullanıcısının özelliği değil. 8. Mesleklerin ortaya çıkmasının temel nedeni nedir? İhtiyaçların farklılaşması, daha fazla para kazandıracak mesleğin aranması, beğenilen mesleklerin tercih edilmesi, toplumun beğendiği mesleği seçme isteği. Evet, temel neden ihtiyaçların farklılaşması ve çoğalmasıdır. Bu yüzden meslekler çeşit çeşit ortaya çıkmıştır. Ve yeni meslekler de tabii ki her zaman çıkıyor. Ülkemizin çeşitli yerlerinde gerçekleştirilen ekonomik faaliyetler hangi seçenekte yanlış verilmiştir? Batman'da petrol evet var. Konya tahıl ambarı deriz, evet var. İstanbul sanayi yönden çok gelişmiş, evet. Ankara muz. İşte bu yanlış çünkü Ankara'da muz yetişmez. Çünkü iklimi uygun değil. Muz nerede yetişir? Genellikle Mersin, Adana, Antalya yani ılıman iklimlerde. 10. İnsanlar yaşamlarını kolaylaştırmak için teknolojiden de yararlanarak doğal çevreyi değiştirmeye çalışmaktadırlar. Çalışmaktadırlar olacaktı. Neyse, yanlış yazmışız. Ancak bu değiştirme plansız yapıldığında doğal yaşama zarar vermektedir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki duruma örnek olarak gösterilebilir? Yani doğal yaşama zarar verme. A. Ormanları yok ederek konutların yapılması. İşte bulduk cevabı. A şıkkını işaretleyelim. Doğal yaşamı bozuyoruz yani.
Ormanları yok etmeden yapsak daha iyi olur. Milli parklar oluşturulması, bu güzel bir şey. Ağaçlandırma çalışmaları yapılması güzel bir şey. Tarım alanlarının sulanması, bu da güzel bir şey. Geldik 11'e. Sanayi ve ticaretin en fazla yapılan ekonomik faaliyet olduğu bir yer ile ilgili nüfus kalabalıktır, ulaşım gelişmiştir, fabrika sayısı fazladır, tüketim azdır ifadelerinden hangisi söylenemez diyor. Evet, buradaki sanayi ve ticaret çok fazla yapılıyorsa nüfus kalabalıktır. Doğru, bu da gelişmiştir. Fabrikalar da çoktur ama tüketim azdır değil. Çünkü nüfus kalabalıksa tüketim de çok olacak yani. Buradaki dördüncü ifade söylenemez. O yüzden cevap A şıkkı. Bu kez 4, 3, 2, 1 diye tersten yazmışız. 12. Hangisi doğal yapıya sahiptir? Kapadokya, Efes Harabeleri, Sümela Manastırı, Kervansaraylar. Şimdi dikkat edin, 2, 3 ve 4 insanların yaptığı yapılar. Ama Kapadokya doğal bir oluşum sonucu ortaya çıkmış bir yerdir. Ve doğal yapı o zaman 1 numara oluyor ve A şıkkını işaretliyoruz. Kapadokya. Geldik 13'e. İlk bilgisayar oda büyüklüğündeydi. Günümüzde ise bilgisayarlar kolayca taşınabilir hale gelmiştir. Bu durum bize aşağıdakilerden hangisini gösterir? İcatların teknolojiyle sürekli geliştiğini, teknolojik ürünlerin küçük olanlarının kullanışlı olduğunu, icatların büyüklük bakımından birbirlerinden farklı olduğunu, insanların günümüzde boyutları ufak icatları tercih ettiğini. Evet, buradaki parça bize icatların teknolojiyle geliştiğini anlatıyor. Önceden diyor çok büyüktü ama günden güne teknoloji geliştikçe ne oldu? Küçüldü. Daha kullanışlı hale geldi yani. 14. Fiziki haritalarda kullanılan renkler aşağıdakilerden hangisini gösterir? Ekonomik etkinlikleri mi? Maden yataklarını mı? İklimi mi? Yoksa yükselti basamaklarını mı? Evet, renkler bize yükselti basamaklarını gösterir. Ama diğerleri için farklı haritalar vardır. Yani bu şekilde renklerin kullanıldığı değil de başka şekillerde haritalar vardır. Cevap burada D şıkkı. 15. Benim adım Metin. Bu yaz ailemle Türkiye'nin birçok şehrini gezdik. Önce Türkiye'nin en yağışlı şehrine gittik. Şimdi şıklarda bu Ordu olabilir, Rize olabilir, Trabzon olabilir. Zaten hep Karadeniz şehirleri var. Yağışlı hepsi. Burada çay tarlalarını yakından gördüm. Hepsinde çay var. Sonra pastırmasıyla ünlü bir şehrimize gittik. Ha, pastırmaysa o zaman Ankara olmaz. Bursa'da olmaz. Ya diğer C ve D olacak yani. Burada Erciyes Dağı'na tırmandık. Zaten Erciyes Dağı Kayseri'de. Son olarak sıcaktan adeta piştiğimiz bir şehre gittik. Yani bu da Adana olabilir, Şanlıurfa olabilir, Mersin biraz olabilir. Ama devamını okuyalım. Uçsuz bucaksız pamuk tarlaları vardı. Yine anlaşamadık daha. Burada Balıklı Gölü ziyaret ederek şimdi çıktı evimize döndük diyor. Balıklı Göl nerede? Şanlıurfa'da. O zaman ne olacak? Şanlıurfa'nın olduğu yer. Demek ki burada bahsedilen Rize, Kayseri ve Şanlıurfa'ymış. Cevap D şıkkı oldu. İşaretledik.
Geldik 16'ya. Öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır diyor. Bakalım Hakan demiş ki bir bölgedeki yer şekilleri ve iklim o bölgedeki ekonomik faaliyetleri ve yer şekillerini etkiler. Doğru. Ekonomik faaliyetleri çok etkiler zaten. Marmara bölgesinde ülkemizdeki 3 iklim tipi de görülür. Evet, Emine de doğru söylemiş. Erkan diyor ki İç Anadolu bölgesi etrafı yüksek dağ ve platolarla çevrili olduğu için deniz etkilerine kapalıdır. Evet, deniz etkileri görülmez. Cemre, Doğu Anadolu bölgesi ülkemizin her mevsim yağış alan tek bölgesidir diyor. Bu yanlış. Özellikle kış aylarında çok yağış alıyor ama yazları karasal iklim olduğu için daha çok kurak geçiyor. Cemre'yi biz burada işaretlemeliyiz. Yani cevap D şıkkı olmalı. 17'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde bulunan tarihi yapıtlardandır? Ulu Cami, Tortum Şelalesi, Pisa Kulesi, Peri Bacaları. Bir kere Pisa Kulesi İtalya'da zaten. Peri Bacaları ve Tortum Şelalesi doğal yapılar. Ama Ulu Cami insanların yaptığı tarihi yapıtlardan ve cevap burada A şıkkı olacak. 18. İnsanların yukarıda verilen hangi uygulamaları sellerin bir felakete dönüşmesine yol açar? Yamaçlardaki ormanların kesilmesi. Evet, bu sellerin felakete dönüşmesine yol açıyor. Dere yataklarına ev ve iş yerlerinin yapılması. Evet, bu da insanların hayatını kaybetmesine sebep oluyor. Yaralanmalarına sebep oluyor. Barajların yapılması hayır, bu selleri önler. Ormanlar çoğaltılınca da seller önlenir. 1 ve 2 yani burada cevabımız. O zaman biz B şıkkını işaretledik. Son iki sorumuz. Aşağıdaki verilenlerden hangisi kültürel zenginliğimize örnek olarak gösterilebilir? Bilgisayarlarımız diye başladıysa bu yanlıştır. Kitaplarımız, defterlerimiz, kalemlerimiz, çantalarımız, bunlar okul eşyalarından bahsediyor. Halk oyunlarımız, türkülerimiz, düğünlerimiz ve yemeklerimiz. Evet, işte bu bizim kültürel zenginliklerimiz. C şıkkı. Oyuncaklar, komşular. Burada biraz karışık olmuş iş. Cevap C şıkkı. Son sorumuz. Aşağıda verilen buluşlar ve kişi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Şöyle bir baktığımızda radyo Marconi doğru, pil Volta doğru, telefon Graham Bell, kuduz aşısı Pasteur olacaktı ama Edison yazılmış. İşte yanlış olan seçenek A şıkkı. Umarım sorularımı beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.